Asla bilemezsin. Açınca dönünce çevirince. Dünya hop diye açılsın böyle. Zek bak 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 ve kaldır. Kırıştır buruştur hop. Plastik. Zek ile bak bak. Zek bak bak ve de gire. İzle olanları açılınca. Döndür çevir kıvır. Dünya hop diye açılsın böyle. Zek ile bak bak. Hık, hık, hop. Oh, merhaba. Şşş, çok sessiz olmak zorundayız. Vak vakla ben, böcek yakalama macerasındayım. <laughs> ...böcek yakalama eğlenceli görünüyor. Ama benim yapacağım kadar eğlenceli değil. Başka hangi şey... ...kendi rahat Nilüfer yaprağındaki... ...macera kadar eğlenceli olabilir ki? Oh. Merhaba beni. Sen de bizimle böcek yakalama macerası... ...yaşamak ister misin? Ne dersin? Evet. Kimse kurbağalar kadar... ...iyi böcek yakalayamaz. Hayır teşekkür ederim. Benim ihtiyacım olan bütün macera... ...buradaki... Ha? Aa, da, yanlış yerdesin. Aa, yanlış. Aa, da, da. İyi misin Beli? <laughs> evet tabii ki iyiyim canım sadece. Oh, sanırım bizim Beli. Hiç kırık tuttum. Toplatan hiç kırık. Tuttum seni dostum. <laughs> Büyütecek bir şey yok. O sinek yanlış ağza girdi sadece. Ben yani ben. Aa, aa. Olamaz. <laughs> Merhaba Zek. Neler oluyor? Biciler adına o açta ne yaptığını sorabilir miyim? Paniğe kapılıyorum. Ben, yüksekten korkarım ben. Ölür. Merak etme dostum. Seni ben indiririm. Geliyorum Beli. <gülüyor> <Ha>? <gülüyor> tamam Beli. atla. <laughs> Başardın. Şimdi rahatladım. <laughs> Teşekkür ederim. Ha Sorun değil belli. Pekala sen yine uçmadan önce o hıçkırıktan kurtulsak iyi olur. Evet beklenmedik bir yere inebilirsin. Ve tabi başına her şey gelebilir. Büyük bir bardak su içer. Sevgilisek ben bir hıçkırık uzmanıyım der. Bütün tedavi yöntemlerini bilirim. <laughs> Bu tedavide en garantili olanı... Evet adına baş aşağı asılıp sallanmak deniyor... Uzun bir dal bulup baş aşağı sallanırsın ve 12 defa ileri geri gider gelirsin. Aa, bana o kadar kolay gelmiyor ama. İşe yarıyor, işe yarıyor. <laughs> 知道吗？ işimizi görür. Hop Ataç zinciri. Dikkat et beni. <laughs> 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 Teşekkür ederim dostlarım. <laughs> Oho lafı bile olmaz. İyi olman bize yeter. Ben çok iyiyim. Tek istediğim bir an önce güzel evimi <laughs> yani oh Ben iyi olduğundan pek emin değilim, beli. Sadece büyük bir bardak su içer ve ha, Bunu oh. neden daha önce ha? düşünemedim ki? Hani şaşırtıp ürküterek tedavi yöntemi dedikleri şey yani. <gülüyor> <gülüyor> um, belki de senin fikrini denemeliyiz, beli. <laughs> ha? Evet beli. İzin ver, biz yardım edelim. Gerek yok, ben bir hıçkırık uzmanım. Bu tedavi kusursuz. Birinizin beni beklemediğim bir anda şaşırtması yetecektir. Ve bu tamamen habersiz olmak zorunda. Kimse bana ufacık bir ipucu bile vermemeli. İşte tam böyle bir sürprizden bahsediyordum. Sanırım bir şey yarattı bu. Evet. <laughs> çocuklar! Gidip kurtaralım, hadi! İzninizle! Çabuk çocuklar! Otoman, <laughs> teşekkürler! Hoşçakalın, mutlu yıllar! Hayır, nasıl Size nasıl teşekkür edebilirim? Teşekkür etmene gerek yok. Şimdi o hıçkırığı geçirelim. Aha, evet, bize bir tedavi Aa, daha gerek. Hayır. hayır. Aha. Belli. Ben de tedavisi var ve çok basit. Benim de var. Eski ve en garantili olanı tek yapman gereken nefesini tutmak ve saymak. Oh, ne kadar? Beş. 12, 37. Yüzde yüze kadar olsun. Bir, iki, <laughs> üç, Aa! Olamaz. Belki de ben bir uzman değilimdir. Ama <laughs> ay, ay, ay. <laughs> biri beni buradan indirsin lütfen. <laughs> Tedavisi çok basit belli. <laughs> ne? Biraz su içmen yeterli olacak. Ve burada fazlasıyla su var bak, görmüyor musun? Hepsi bu mu yani? Ah <laughs> çok basitmiş. Belki de bilmediğim şeyler olabilir evet. Ama Zek, su burada belli. ...taşıyacak bir şeyi ihti Oh! Pipet! Büyük bir pipete ihtiyacın var. Değil bir pipet. Kesinlikle. Gelin çocuklar. Biraz bant pipetleri... ...birleştirmeye yetecektir. Hadi çocuklar. Şimdi bu pipeti... ...Beli'ye ulaştıralım. Evet, evet. Hadi! Hadi!

dilerim. Hı? Ah iyileştim, Cık. iyileştim evet. E, e, şey son bir şey isek, buradan nasıl ineceğiz? Kayarak inebiliriz, bahçede yaptığımız gibi. Evet, e, kayalım, kaymak iyidir, iyidir. Merak etme, yanındayım. Oho, teşekkür ederim dostlarım. Her şeyi bilmiyor olabilirim ama bir şeyden eminim. Sizler benim en iyi dostlarımsınız. Yapacak tek şey kaldı artık. Eve dönüyoruz. <laughs> <laughs> ah, her şey normale döndü. Tam da benim istediğim gibi. <laughs> Evet, bizimle böcek yakalamaya gelmek istemediğine emin misin? Gelmeyeyim, sağ ol Zeki. Ben burada gayet iyiyim. Tekrar düşündüm de. Ay, oh, ay, olamaz. Ne böcek ama? <laughs>